Sevgili dostlar, herkese günaydın. Mutlu bir gün diliyorum sizlere. Bugün size jinekomasti probleminden bahsedeceğim. Jinekomasti ne demek? Jinekomasti erkekte göğüs yani meme büyümesi demek. Jinekomasti olduğunuzu nasıl anlarsınız? Ya da bende jinekomasti var mı yok mu bunu nasıl anlarım diye soru, kafanızda bir soru işareti var. Üzerinize çıkartın. Aynaya bakın. Memeleriniz büyükse jinekomastiniz olabilir diye bir tik işareti koyun. Kabaca ilk bakışta bunu dedik. Biraz daha detaylı incelemek istediniz. Şüpheleniyorsunuz. Çok spor yapıyorsunuz. Acayip bir göğüs kasınız var. Göğüs kasının fazla büyük olması da bazen yalancı jinekomasti dediğimiz meme gibi gösterebilir sizin e, vücut şeklinizi. İşte burada anlamak için ikinci aşamaya geçiyoruz. Aynada bakma aşamasını geçtik. Yine üzerinizi çıkarttınız. Hani erkekler hep yapar, şimdi kadın hastalar bize gülerler. Kaslarımızı kastığımızda aynanın karşısında komik bir görüntümüz olur kadınlar açısından baktığımızda. Göğüs kaslarınızı kasın sevgili erkek hastalarımız, izleyenlerimiz. Göğüs kasınızı kastığınızda bunu tek taraflı da yapabilirsiniz. Bakın bir elim oynuyor, bir elimle kasıyorum. Göğüs kasınızı kastığınızda alttaki kas taş gibi olur. Yani semsert olur. Bu kasınızla deri arasında meme dokusu ve yağ dokusu artık mobil oynatabilirsiniz siz böyle dokunduğunuzda. Kasınız gevşekken sevgili dostlar, yani hiç kası kasmıyorsunuz, gevşeksiniz. Şöyle tuttuğunuzda siz kası da sanki meme dokusu gibi tutabilirsiniz. Yani kendinize yanlış tanı koyabilirsiniz. Tanı koyun diye demiyorum. Sadece kendinizi kabaca bir değerlendirin. Bu elbette sizi işte tanınızı böyle koyun, tedavinizi de evde siz yapın şeklinde bir bilgilendirme olarak ne olur yanlış anlamayın. Sadece gelemiyorsunuz, uzaktasınız, çok da merak ediyorsunuz. Kasacaksınız, elinizi böyle koyacaksınız. Eğer kasla deri arasında dokular oynuyor ise, işte yağ dokusu, meme dokusu, kalın bir doku varsa evet jinekomasti probleminiz var. Yok oynamıyorsa, çok ince bir doku elinize geliyorsa sizin jinekomastiniz yok. Ama kriter şu, kası kasıp böyle dokunacaksınız. Dolayısıyla bu size kabaca dediğim gibi fikir versin. Biz buradan bu videoları anlatırken, bu anlatımları yaparken kendinize evde tanı koyun, kendinize evde tedavi edin şeklinde bir yönlendirme içerisinde değiliz. Fikir sahibi oldunuz, jinekomasti olduğunuzu düşündünüz, daha da kuvvetle düşündünüz. O zaman bize ya da diğer plastik cerrah arkadaşlardan herhangi birisine yakın olduğunuza, daha güvendiğinize başvurmanızı öneriyoruz size. En doğru şekil, en net tanı plastik cerrahınızın sizi muayene etmesiyle konulacak olan tanıdır. Doğru yol bu sevgili dostlar. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin.